Samira hangi build kasılıyor? Kalkaya alınmıyor değil mi artık? Farklı build'i varsa onu kasabiliriz bak. Hiç bakmadım A D C'lere. Tahsiller öneriyor, çok garip. O zaman tahsiller başlayalım hadi. Kalista'da şimdi şifa var. İyileşme farkından belki takası alabilirler. Ne olacağı belli olmaz. Ben bir de bugün A D C oynadım yani. Hadi milyonlar. üç oldum. Bilerek bunu yaptım. Çünkü Q'su vardı ya, böyle engellemek için. Üstüme geldiğine göre birisi geliyor buraya. Olmadı. Kötü attım W'yu ya. Erken atsam daha iyi olacaktı. Çok gereksiz öldüm. altı olacak mıyız? Olamadık. Z burada. Çok iyi. Bir stack alsak yüz altmış iki altın lazım bana. iki stack lazım. Normal saldırı Q, normal saldırı E W falan yapıyorduk galiba. Nasıl yedim ben onu? Yok ettik. Çok fazla vurmadık mı ya? Eşya farkından bence. Oha! Yuh! Hasara bak. O neydi öyle? E beni aldıktan sonra düşünemiyorum bu kritik hasarını. Şimdi bu sefer ayakkabı alalım. Ama şöyle yapalım. Para yetecek mi? Tam yetti. Çok iyi oldu. Normal zırhımda falan değiştiğim için bir şey yapamıyor. Niye patlamadı? Tam arındırı kullanmadım rahat rahat alacağız diye de. Kalista'ya güvendim yani. Bilsem arındır basardım. Keserdim Kalista'yı da. Cana bak ya. Ama hadi patlaması gerekiyordu bence. Tek attı Leon'a. Evet şimdi kasılıyor. Bana oynamaya çalışacak. üç sıfır olmuş. Bence burada bekleyelim. Bende arındır da var. Nautilus ultiyi kullanmıştı. Direkt Kalista'ya fokuslanırız. A Z.
E maç bitti. Geliyor musun? Samira bambaşka bir şey olmuş ya tahsislerle. Ben şimdi kritik hasarımı bayağı merak ediyorum ya. Kalista statik almış. Bence pişman olacak.
Mülteciyim. Gücüm de buradan geliyor.
Gel zıpla bakalım. Yazık oldu, bu da öldü. Ama hasarımı göremedim böyle. Anlık yok oldu adam. Normal saldırımı merak ediyordum. Ben artık arada böyle A D C'de oynayabilirim.
Şu çizmelerime biraz kan
Baksanıza hiçbir şey yapamıyor ya. Tek yiyor resmen. Lane'de mahvolmuş var. Sıkıntı olabilir. Ultisi var, atlayacak mı merak ediyorum.
Hmm, hoşuma gitti.
Olmadı ya. E, kule altına da almasam daha iyi olacaktı. Bir hasar aldım kuleden. İlk önce bunu alabilirim. Ulti basmaya bile gerek yok. Şöyle keseyim ben bunu. Bir de kayıtlamaya falan da çalışıyor. W'nin bekleme süresinde yok ettik Allah'ı. Ne olduğunu anlamadı. Zaten sıfıra beşmiş. Ama şimdi Z sıkıntı bak. Çalacak gibi hissediyorum ya. Olmadı. Tek atmak isterdim. Zed'e böyle hasar çıkaramadım. Nautilus'a vurdum. Çok saçma. E bu dakikaya kadar kimse izlemez de. Döner misin be? Hadi ya. Kule altı buna dalabilirim de Zed var. Ama çok da sıkıntı olmaz gibi. Neden patlamadılar? Bir de kim yok muydu benim burada? Nasıl oldu bu? Kalista patlattı beni. Bir kalkan olsa patlamayacaktım. İkinci defa şu item olmasından öldüm ya. Nasıl da alacağım? Malphite çok güzel girdi ama ben dalamıyorum.
Almak lazım ya. Nasıl alacağım ki? Belki yakalarım bak. Ama yavaşlattı beni.
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
Tuttuk galiba onu. Nerede? Leono'yu alacak şimdi. İleri de hiç gelmiyor. Dalmasını bekledim. Oyun uzamaya başladı. Kalista benim için sıkıntı olmaya başladı. Hani iyi hasar çıkarıyor. Ben de bayağı sağlam vuruyormuşum. Bir de bu hasarı tanka vurdum. Bu ne? Yağ gibi eridiler bir anda. Çanta atamadım, olmadı ya. Reden bir hasar almasam atardım.
Uslu kızlar da hayatta
Şöyle yapalım. dört yüz yetmiş A D M oldu şimdi. Bizim kırmızıyı alacağım.
tabancayla ve açılıyor şerbet gibi gidiyor.
Yok ettik ya. O kadar fazla vuruyorum ki hiçbir şey yapamıyor. Sen kule mi açacaksın gerçekten? Oluyor, ne yapıyorsun ya? <laughs> Leo da kaldı, nasıl oldu? Toptan ittirelim.
Buradan geliyor.
Ulaşım var zaten, bana da kimse gelmez gibi. Ne oldu burada? Can çalayım dedim, olmadı ya. Keşke W'm gelseydi. Zed fena hasar çıkarıyor ama bizimkiler aldılar bence bu sefer. Kalista'yı kim alacak ki? Bizimkileri kayıtlayacak. Malphite'ın ultisi yetmedi. Yine bitmedi harbiden. Şeyi fark ettim. Normalde biz takımca girsek aslında çok rahat alacağız. Ben hep böyle tek başıma dalıyorum ya, o yüzden ölüyorum. Zed gelecek galiba buraya. Yok, gelmeyecekmiş. Tek başıma alır mıyım? Kanasılmış falan da var. Bence almam lazım bunu ya. Can çalmaya bakar mısınız? Geliyorlar. Ya gelme işte, yapma şunu. Yine patladım, olmadı. Zed çıkarsa benim için çok kolay olacak. Ben Zed'den başka sıkıntım olmuyor.
Tavında döveriz.
Aldık bence.
üçte üç. Penta var mı? Yok bence. Kaçar ki o. Yakalayamayacağız. Aa döndü. Keşke şuraya gelseydim.
Can alırız.
Benim de kill çok olmuş. kırk kill olacak neredeyse. Yeni fark ettim. Çok olmamış mı ya? Aldık. Bir Q yerse tamam yavaşladı. O bende artık. Çok güzel kaçtı ama işe yaramaz işte. Yok oldu. Kimse kaldı mı? Kalmamış. En azından bir kırk iki falan yapsaydım. Tam sayı varlasaydık. Bekleyelim mi? Bir bekleyelim. Malphite'ımız vurmasın be. Bence üçünü birden keseriz.
Silah alınır. Ama heyecan şöhretin
İlk oyun bitti. Alma ihtimalleri vardı. Ne kadarmış hasarım? seksen altı K tahmin etmişim zaten. Çok normaldi.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?